Aynur Hanım, savcı hanımın ve Elif'in durumlarının aciliyet gerektirmediğini bilsem, Polat Bey'in yeniden emniyet güçleriyle karşılaşma ihtimalini bertaraf edecek başka bir çare düşünürdüm Aynur Hanım. Ama zaruret hali.
Hüsnü Bey tamam, biz hazırız.
Merak buyurmayın, biz de hazırız.
Yavaş, dikkatli olun. Yavaş, sarsmayın.
Ne olmuş kadınla çocuğa?
Bomba patlayan AVM'nin otoparkındaymışlar.
Allah kurtarmış. Ucuz atlatmışlar.
Aynen öyle vallahi.
Hüsnü.
Efendim, siz de yaralandınız mı? Sizi de muayene edelim.
Ben iyiyim Hüsnü. En üst